İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. Erdoğan, niye böyle söylüyorsun? Nasıl söylemeyeyim? 10 yaşında çocukları o terörist askerler alıyor gözaltına ve demir kafeslerin içine bunları yığıyorlar. 14 yaşında çocuklar 20 kadar asker, polis neyse tarafından gözleri bağlanıyor ve 14 yaşında çocuk dipçikleniyor. Öbür tarafta bir yavru, kız çocuğu. Annesi yavrusuna sarılıyor ve annesi yavrusuna sarıldığı o